Önce hadis-i şerifte men kedebe aleyye müteammiden felyetebevve mak'adehu minen nar mütevatir hadistir. Kim bana benim söylemediğim bir sözü isnat eder ve benden yalan nakil yaparsa felyetebevve mak'adehu minen nar, cehennemden yerini hazırlasın buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için usul hadis alimleri diyorlar ki eğer bir insan normal günlük hayatta bırakın insanları kandıracak, hayvanı kandıracak bir yalan söylese onun hadisini bile sorgularlar. Yalancının peygamberden naklettiği bir haber kabul edilmez. Ona mevzu denmez ama müttehemdir. Onun için İslam alimleri diyorlar ki hadis külliyatı o kadar sağlam temeller üzerine dayandırılmıştır ki en sağlam tarihi bilgi zayıf hadis kadar sağlam değildir. Çünkü zayıf hadis dediğimizin bile senedi var ama hiçbir tarihi bilginin senede bağlı değil. Raviler zinciri yok orada. Onun için en zayıf hadis-i şerif bile en kuvvetli addedilen, herkesin kabul ettiği, hiç sorgulamadığı tarihi bilgiden ilmi olarak daha ciddi bir mesnede, efendim bir senede dayalıdır.